Ari şimdi Ayşe Aydilek'in evindeyiz. Ben çok değişik bir şey gördüm. Burada iki tane tandırla ekmek yapılıyor. Sağlı sollu iki tandır var. Ve çok da temiz. Dün bu ekmeği ben bir akrabamın evinde gördüm. Dedim bunu kim yapıyor? Söylediler, geldim buraya. Çok güzel yapıyorlar. Ortada da dayım böyle hamurları açıyor. Burada da Ayşe abla ne letehe çıkmazke. Hata hat kilosu yüz elli lira. Burası tam imparatorun karşısında. İmparatorun imparatora geldiğinizde sorun. Kime sorsanız burayı gösterir. Karşı yolda beyaz bah beyaz kapılı bir bahçe. Zaten aşkanadan duman tütüyor. İki tane bacası var. İki tane duman tütüyor. Varın. Sipariş yapın. Sipariş etmeyen de gelsin. Burada her zaman kiloyla hazır ekmek var. on iki saat bura çalışıyor böyle. O van. Du tandır no. Burası bizim köy. Ömeranlı. Onani boy. Oh, hata hata. Oh. Oni boy. Oh. Birkaç yerde de duydum bunun çok güzel olduğunu, işte bugün nasip oldu çekmek. Bekliyoruz, gelin. Ukulur işte çatkına. Katma. Katmalar içinde gelin. Sabah gelin, malzemenizi alın gelin, size burada katma yapsınlar. Burada malzeme de var, değil mi? Var.
Kendi hazırlasın.
Kendiniz hazırlayın gelin, daha kolay.
Tamam.
Davarın.
Tamam, tamam.